Rüyada ölü gömmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada ölü gömmek. Bu rüya kötülük, sıkıntı, hastalık demektir. Rüyayı gören kişinin sağlığı bozulacağının işaretidir. Kişi ticarette uğraşıyorsa bir dönem işleri bozulacak, kazancı azalacaktır. Rüya yorumcuları, rüya sahibinin evinde bolluk ve bereketin kaybolacağı, fakirlik yaşanacağına da işaret ediyorlar. Rüyada ölü gömmek ayrıca hiç hayra işaret etmez. Bu rüya kişinin sağlığının bozulmasına, kazancının eksilip yokluğa düşmesine, kişinin karşılaşacağı zorluklara hatta bir mahpusluğa bile işaret eder. Ama ölü gömmek bir yanda da güzel bir şeydir çünkü bu kişiye atadan, deden ya da babadan kalacak bir mirasa da delalet eder. Rüya sahibi rüyasında birini defneder ya da birinin başkaları tarafından gömüldüğünü görürse, bu rüya sahibinin özel bir davet alacağı anlamına gelir. Rüyada henüz yaşayan birini defnedilirken görmek rüya sahibinin hayatına işaret eder. Rüya sahibi uzun yıllar yaşayacak demektir. Rüyada gerçekten ölen birinin defnedildiğini görmek, o kişinin ruhunun hayır istediği anlamına gelir. Bu durumda ailesinin bir dua okutması ya da ruhu için bir düşküne yardım etmesi gerekecektir. Rüyada ölüyü yıkamak. Rüya sahibi, eğer rüyada bir ölüyü yıkadığını görürse, bu ona destek vereceğini, onun için bir iyilik ya da hayır yapacağını delalet eder. Rüyada ölünün kendini yıkaması ise rüya sahibinin hem nüfus hem de dünyalık anlamında artması, çekilen sıkıntılardan kurtulması anlamına gelir. Rüyada ölüyü gömmek. Rüyada ölü birini gömdüğünü görmek rüya sahibinin içinde tuttuğu ve kimsenin bilmesini istemediği şeyleri içinde sıkı sıkıya kapalı tutması demektir. Ölü gömmek aynı zamanda çalışmaya gerek kalmadan bir mal sahibi olmak anlamına gelir. Rüyada canlı canlı gömülmek. Rüyada canlı olduğu halde gömüldüğünü görmek çok iyidir. Rüya sahibinin bir rakibini alt edeceğini, onu başarısıyla geride bırakacağını ve ondan kurtulacağını işaret eder. Rüyada kendini ölürken görmek. Rüya sahibinin rüyasında öldüğünü gördüğü kişi kendisi ise de başkasıysa da yorum aynıdır. Bu rüya sahibinin doğruluğundan, iyiliğinden ve güzel duruşundan sapacağına ve kendini bozacağına işaret eder. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.